2012 model Fiat Punto araba çekilişine hepiniz hoş geldiniz. 5 ilin katıldığı bu çekiliş az sonra sonuçlanacak. Noter huzurunda gerçekleşecek olan çekilişimiz biraz sonra aracımız sahibini bulacak ve bu son model arabaya belki de bir hayal yaklaşmış olacak. Çankırı 1. Noter Başkatibi Sayın Osman Sabankaya katılımıyla gerçekleşecek olan çekilişimiz biraz sonra başlayacak.
Müşterilerimiz hoş geldiniz diyorum. Bu çekilişin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Çankırılı kardeşlerim, öncelikli olarak sizler, akabinde de gerek Adapazarı, Düzce, Çorum ve Kırşehir'de televizyon ekranlarında canlı olarak bizleri takip eden oradaki müşterilerimize ben Yunus Market adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çorum, Düzce, Sakarya, Kırşehir ve Çankırı toplamda 5 ilimizden 60 bine yakın müşterimiz katıldı bu çekilişe. Çorum ilinin çekilişiyle başlayabiliriz.
Yunus Marketler zincirinin Kırşehir, Çankırı, Çorum, Düzce, Sakarya illerinde düzenlemiş olduğu her ile bir araba çekilişini yapmak için buradayız. Katılımcılara hepsine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Önce Çorum'dan başlıyoruz. Çorum'da 15.393 katılımcı olmuş.
İlk Çorum ilinin çekilişi için,
Hepsine bol şans dileyelim.
evet, Çorum için ilk çekilişimizi başlatıyoruz. 2600
Senin ismini belirtme onuru bana ait olsun diye sevgili kardeşimin elinden mikrofonu aldım.
YMMRT GA9 SMS numarasıyla şifre numarasıyla katılan 2663. sıradaki Seçil Arslan. Çorum talihlimiz Seçil Arslan oldu.
Seçil Hanım merhaba. Ben Yunus Market'ten pazarlama müdürü Halit Kalkan. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Bu güzel günde sizi mutlu bir haber için aradık. Şu an biz Çankırı'dayız. Otomobil çekilişimiz var biliyorsunuz. Siz de iştirak etmişsiniz. Çorum'dan iştirak etmişsiniz ve Çorum'da otomobilimiz size çıktı Seçil Hanım.
Yani ses tonumdan gerçek mi şaka mı olduğunu anlamanız lazım aslında. Çankırı talihlimiz 8727 sıra numarasıyla yarışmamıza, çekilişimize katılan SMS'te belirtildiği şekliyle
Şimdi Çankırı ilinin asil talihlisi İsmail Bey'le telefonda görüşme sağlandı.
İsmail Bey merhaba. Ben Halit Kalkan, Yunus Marketler'den arıyorum sizi. İsmail Bey, öncelikli olarak ben soyadınızı öğrenebilir miyim? Araç. İsmail Araç. İsmail Bey, şu an Çankırı'da otomobil çekilişimiz var ve siz burada yoksunuz. Neredesiniz?
Ben görevdeyim. Çankırı Valimizin korumasıyım ben. İstanbul'dayım.
Neyin koruması anlayamadım.
Çankırı Valimiz Vahdettin Özcan Beyefendi korumasıyım.
Koruma memuru. Koruma memuru İsmail Bey. Evet, kendisi görev icabıyla İstanbul'daymış. İsmail Bey, çekilişimizi yaptık Çankırı'da ve Çankırı'da size bir otomobil çıktı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum abi. Ciddi misiniz ya?
Ciddi miyim? Son derece ciddiyim. Son derece ciddiyim.
Hadi ya.
Hadi ya, hadi ya. Hadi ya, evet, evet İsmail Bey. Şu an itibariyle bir otomobiliniz var. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an eşinize ulaşabiliyor musunuz bilmiyorum. Eşinizi hiç değilse şu an çekilişin yapıldığı AVM'nin önüne rica etsek getirtebilir miyiz?
Eşim gelebilir, evet.
Tamam, şu an siz eşinize ulaşın. Kuponla beraber eşinizi ben AVM'nin önünde bekliyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Merhaba efendim. Bugün Yunus AVM'nin araba çekilişinde talihlisi çıktınız. Düşüncelerinizi alabilir miyim efendim?
Yani hiç beklemediğimiz bir durumdu. Çok şaşırdık. Tabii sevinçliyiz.
Kaç kuponla almıştınız efendim? Ne kadar alışveriş?
Sadece bir kupon almıştık. Yani o da bize çıktı.
Beyiniz ne iş yapıyor efendim?
Eşim polis memuru.
Vali Bey'in koruması olduğu söylendi efendim.
Evet, Vali Bey'le beraber çalışıyor. Vali Bey'in koruması.
Aracınız var mı?
Bir arabamız daha vardı ama paylaşamıyorduk biz. İkimizin arasında kalıyordu. Şimdi birer arabamız oldu.
Yunus Arabayı beğendiniz mi?
오빤 강남스타일.